Pandemi bütün dünyadaki dengeleri, gıda dengelerini alt üst etti.
CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, pandemide Rusya ve Ukrayna'nın buğday ihracatını durdurmasıyla ilgili açıklama yaptı. Gaytancıoğlu bu durumu gıdaya erişememek olarak yorumladı ve kendi çiftçimizi desteklemek zorundayız dedi. Gaytancıoğlu ithalatın çözüm olmadığını belirtti.
Rusya bir kararla artık buğday ihraç etmeyi durduruyor. Buna Ukrayna'da katıldı. Neden? Nedeni çok basit. Pandemi bütün dünyadaki dengeleri, gıda dengelerini alt üst etti. Pandemiyle birlikte dünya fiyatları neredeyse birçok üründe iki katına çıktı. Örneğin buğdayı eskiden 150-160 dolara alırken şimdi 280-300 dolara satın alıyoruz. Bu ne demek? Yani 2400 liraya satın alıyoruz. Aynı buğdayı biz üreticimizden 1650 liraya aldık. Neden başka ülkelerin çiftçilerine veriyoruz? Şimdi başka ülkelerin çiftçilerine para bulsak da artık bakın Rusya gibi birçok ülke ihracatı sınırlıyor, kaldırıyor. Yani paranız olsa da artık başka ülkelerden ürün alamayabilirsiniz. Herkes kendi ülke çiftçisini desteklemeye çalışıyor. Biz ne yapıyoruz? Destekleme bütçemizi hiç arttırmadık. Her şeyi gıda enflasyonu olur mantığıyla gümrük vergilerini sıfırlıyoruz. Buğdayda, mısırda, ayçiçeğinde, arpada, soyada bu böyle gitmez. Kendi çiftçimizi desteklemek zorundayız. Bu seneki buğday fiyatını Toprak Mahsulleri Ofisi Rus çiftçisine ne veriliyorsa o düzeyde açıklasın. 2400 liradan alıyoruz. Türk çiftçisine 2500 lira taban fiyat istiyoruz.